Merhaba sevgili hanımlar. Sevginin Hayalleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beni izlemek için videolarıma tıklayın. Abone olun. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bu modelimi Instagram'dan bir arkadaşım göndermişti. Bu modelimi çıkarmamı istedi. Resimli olarak atmıştı. Ben de çıkarmayı başardım bakın sevgili hanımlar. Çok güzel, çok büyük, değişik bir model oldu. Bu modeli bayan bluzlarında kullanabilirsiniz. Özellikle bayan bluzlarının etek ucuna atarak çok hoş, çok güzel bir model olacak. Etol, şal yapabilirsiniz. Ters yüzü de bu şekil sevgili hanımlar. Alize ile e, yaptım. Alize Angora ile dört numara şiş idealdir. Çok hoş bir model oldu. Hep birlikte yapalım. Modelimiz dokuz katları ilmeklerden oluşuyor. Bir tane modelin dokuz katları ilmeklerden oluşuyor sevgili hanımlar. dokuz, dokuz, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş tane ilmek atarak modelime, videoma başlayalım. Şişim bakın dört numara sevgili hanımlar. dört numara şişle ipimde Alize Angora Gold'la yapıyorum. Kalın iple yaparsanız siz zevkinize göre yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Burada bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimde beş tane ilmeğimi ördüm. Bakın burada ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Herkesin alış şekline göre, benim alış şeklime göre ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Buradaki ilmeğim düz gelsin diye ikisini birlikte tersten ördüm bakın. Tersten ördüm, bıraktım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm, doladım. Burada altı tane ilmeğimi örüyorum bakın. bir doladıktan sonra sevgili hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm bakın. iki tane ilmeğimin tekrar yönlerini değiştiriyorum. Tersten düz olarak bu şekil ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ördüm, doladım. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum.
Düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek, pardon bir tane ilmeğim daha var. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım bakın. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer e, burada sayalım kaç tane ilmek. Bakın iki, kenar ilmeğimde üç, dört, beş, beş tane ilmeğimi ördüm bakın sevgili hanımlar. Pardon. beş, altı, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bak artırdığım ilmeğimi diğer tarafta dokuz tane ilmeğimi ördüm. Tekrar bak doladım. Bir tane düz ördüm sevgili hanımlar. Buradaki iki tane ilmeğimi bakın ters olarak, bakın ters olarak ikisini birlikte ördüm. Doladım. Bir tane düz ördüm. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, doladığımda altı tane ilmeğimi ördüm. Tekrar doladım. Bir tane düz ördüm. Burada ikisini birlikte bakın ters olarak ters olarak ikisini birlikte ördüm. Modelimiz hem ön yüzden dolama yapıyorsun hem arka yüzden. Modelimizin bir, ikisini ördükten sonra ters olarak bir, iki ters olarak örüyorum. üç, dört tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim. Modelimin ön yüzüne geçtim. Burada bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada bir, bir, bir tane ilmeğimi ördüm. Bir kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bir, pardon, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Burada kenarda üç tane ilmeğim kaldı. Şimdi ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bakın. Herkesin alış şekline göre buradaki e, buradaki ilmeğimiz düz olarak devam etmesi gerek. Bir tane ilmeğimi daha düz örüyorum. Doladım, bakın doladım. Doladıktan sonra dolamayı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm bakın. altı tane ilmeğimi ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. İkisini birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Doladım. Bak doladığım ilmeği bir, iki, Sonuna kadar örelim sevgili hanımlar. Ben iki tane modelimi bıraktım. Boşluk olan yerlere altı tane ilmeğinizi sayarak tekrar bırakabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm. Burada iki tane ilmeğim, üç tane ilmeğim kalıyor. Model korunmadığına göre başa kadar düz olarak örüyorum. Başa kadar düz olarak örüyorum. Tekrar ters yüzüne geçtim. Buradaki ilmeklerimi sayalım. Hep ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimden iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane bakın doladım. Tekrar bir tane düz ilmeğimi aldım. Burada iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Burada altı tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Doladım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. İkisini birlikte ters örerek ikisini birlikte ikisini birlikte ters ördüm. Kenar ilmeğimi bir tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek arka yüzden sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Pardon arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, ipim dolandığı için e, videomu kesmek zorunda kaldım. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci ajurumuzu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada iki tane ilmeğim kaldı. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum sevgili hanımlar. İkisini birlikte ters olarak düzden ördüm bakın. Tersten taktım şişimi, ördüm. Buradaki ilmeklerimizin düz gitmesini sağlamak için sevgili hanımlar, sizin elinizde hangi şekil geliyorsa o şekil yapabilirsiniz. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci artırmamı yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördükten sonra bakın bu artırma ajurlu yere geldiğince üç tane, bir, iki, üç tane ilmeğim var. Bunların iki tanesini öndekilerin yönlerini değiştiriyorum. İkisini, ikisini birlikte tersten takıyorum. Düz olarak ördüm bakın. Burada tek ilmeğimi örüyorum. Artırdım. Burada kalan ilmeklerimi sonuna kadar örüyorum. Burada Burada modelimizi kurabilirsek de bir tane ajurumuz olmuş oluyor. O yüzden kurmak istemedim. Sonuna kadar bakın ajurlarımızdan sonra sonuna kadar düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geldim. Şimdi bu beşinci ajurdan sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bana bu modeli gönderdiğin için e, teşekkür ederim izleyicime, Instagram'daki izleyicime. Sıra sonuna kadar bak hiçbir şey yapmadım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek arka yüzden sıramı tamamladım. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıktı. Şimdi bu ajurlarımızı şimdi yönlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir, kenar ilmeğimde iki tane, üç, dört, beş, beş, altı, altı bakın, yedi, sekiz tane ilmeğimi ördüm. Buradaki sekiz tane ilmeğimi ördüm bakın. iki, dört, altı, sekiz tane. Şimdi doladım. Doladım, bir tane düz ilmeğimi ördüm. Önce bu tarafa doğru ajurlarımızı yapmıştık. Şimdi bu tarafa doğru örüyorum. Bir de sevgili hanımlar buradaki ajurumuzu takip ederseniz o ajur bittikten sonra bakın bu ajur bu ilmeğin üzerinde, bu ilmeğin arasına yapıyoruz. Onu da takip ederseniz daha kolay yaparsınız. Burada yönlerini değiştirdim. Burada bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm. Bakın tekrar ajurun üstündeki bu ilmeğimi örüyorum. Bunu takip ederseniz daha kolay yapabilirsiniz. Bu ajurumun tepesindeki ilmeğimi örüyorum. Doladım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Burada ikisini birlikte düz olarak ördüm bakın. Düz olarak ikisini birlikte kestim. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ördüm. Modelimin arka yüzüne geçiyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin ters yüzü. bir, iki, üç, dört, üç tane ördüm bakın sevgili hanımlar. üç tane örmem bakın. Burada ilmeklerimizi böyle genişletelim. Bu arkadan bakın. Bu arkadan taktım ikisini birlikte. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Bir tane bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım. Bu doladığımdan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm bakın. altı tane ilmeğimi ördüm. Tekrar bakın. İkinci ilmeğimin arkadan bu şekil taktım. İkisini birlikte ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İkisini birlikte ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ters ördüm. Doladım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Kalan ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Modelimiz dokuz katlar ilmeklerden oluşuyor sevgili hanımlar. dokuz dokuz öyle e, sayarak modelinizi kurabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu artı doladığım ilmeğiyle dokuz. Şimdi doladım. Bir tane düz ördüm. Bunun ikisini birlikte örüyorum. Burada altı tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, üç, dört, beş, altı. Doladım. Bir tane düz ördüm. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Bakın kestim. Burada bir, iki, bir de kenar ilmeğim, üç tane ilmeğim kaldı bakın. Ajurum da bir, iki, bir de şişte üç tane oldu. beş tane olması gerek. Döndüm. Kenar ilmeğimi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki, üç, Pardon, iki tane ilmeğimi ördüm. Bakın tekrar arkadan bakın. Şöyle şu şekil yapalım. Arkadan ikisini birlikte girdim. Ters olarak ikisini birlikte ördüm, bıraktım. Burada bir tane düz ilmeğimi ördüm, doladım. Buradaki ilmeğimden altı tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi ördüm. Tekrar bakın, modellerim arasında altışar tane ilmek var. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Bir tane ilmeğimi ters ördüm, doladım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada ajurlarımız yok. Kenar ilmeğini de örerek arka yüzden sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzüne geçtim. Ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bakın düz ilmeklerimi örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinciyi doluyorum. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. İki tanesini birlikte düz olarak ördüm, kestim yani. Burada beş tane ajurumuz oldu sevgili hanımlar. bir, iki, üç, dört, bir de şişte beş tane ajurumuz oldu. beş tane ajur yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm, doladım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın ikisini birlikte düz ördüm. Kenar ilmeğim. Sayımız bakın tam oluştu. Burada sona erdi. Kenarda da bir tane ilmeğim kaldı. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Şimdi beş tane ajuru yaptıktan sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum bu beşinci ajurdan sonra. Modelimizi de tekrar kurmamız gerekiyor. Yönlerini değiştiriyoruz.
Sıra sonuna kadar bütün sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi bu burada ne yaptıysam burada tekrarlıyorum. Tekrar bir tane göstereyim. Burada bakın bu altta ne sayı ne kadar koyduysak burada da tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Şimdi bunun ikisini birlikte böyle ters olarak ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Yönlerini değiştiriyorum. Bu şekilde ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın bu ajurun, bakın bu iki ilmeğimin arasına kuruyorum. Bu ajurun üstüne, üstünden bu ilmek geçiyor. Onun bir yanına ajurumu kuruyorum. Düz olarak altı tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi ördüm bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm. İkisini birlikte yönlerini değiştiriyorum. Bu altta ilk başta ne yaptıysak burada tekrarlıyoruz. Ters olarak arkadan girerek düz olarak ikisini birlikte ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm, doladım. Burada kalan ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Burada ne yaptıysam burada da tekrarlıyorum sevgili hanımlar. Modelimiz bu şekil devam ediyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beni izlemeyi unutmayın sevgili hanımlar. Sevginin hayalleriyle kalın sevgili hanımlar. Sevginin hayalleriyle kalın. Hoşça kalın.